Sayın Divan, değerli üyeler, Sayın Yönetim Kurulumuz ve tüm organlar ve basını saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Sayın Bakırtaş, genel kurula hitap ederken şapkanızı çıkarır mısınız?
Olabilir ama böyle bir kuralda yok. Sayın Divan Başkanımızı ben bu şekildeki tavrını da doğru bulmuyorum. Benim kafamda sıkıntı var. Sıkıntı olduğu için çıkaramıyorum.
Ha, o mazeretiniz varsa tabii onu izah etseydiniz başta daha iyi anlaşılır.
Ondan dolayı ama baştan neyi bilip bilemediğinizi bilmiyorum başkan. Lütfen şimdi şöyle söyleyeyim. Yıllardır genel kurullara katılıyorum. Bazı şeyleri söylüyoruz. Ama söylediğimiz şeyler mahkemelerde bile tescil, kararlara bağlanmasına rağmen aynen nedense hatalar devam ediyor. Bu beni çok üzüyor. Trabzonspor çok büyük bir takımdır. Çok büyük bir camiadır. Çok büyük takım ve camiaya yakışır, yaraşır. Genel kurulların olması çok önemlidir. Biz dereyi geçip, denizi geçip derede boğulmamalıyız. Şimdi bu arkadaşlarımız zaten nedenleri, niçinleri yönetim kuruluna aday, asıl aday olmak isteyenler arkadaşlarımız anlattı. Ben onlara girmeyeceğim. Çünkü gerçekten bu Ramazan ayında elimde suyla karşınıza çıkmaktan dolayı özür diliyorum. Şekerim var, tansiyonum var, yaş geliyor. Divan kuruluna da girebilmek için bir senem kaldı. Ömrüm vefa eder mi etmez mi bilmiyorum. Ama ben doğruları, yasal, hukuki, etik doğruları söylemek için yıllarımı bu doğrultuda ortaya koyan, icraatıyla sözüyle koyan bir arkadaşınızım. Kısaca kendimi anlatmak istersem, 1956 Trabzon Araklı doğumluyum. Araklı Ortaokulu, Trabzon Lisesi, Marmara Üniversitesi Matematik Öğretmenliği, Yıldız Üniversitesi Makine Mühendisliği ve İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi Siyaset Bilimi Uluslararası İlişkiler Bölümünde yüksek lisans yaptım. Çalışma hayatım fabrika işçiliğinden tekelde 9 senenin 7'si amirlik olmak üzere, fabrikalarda yöneticilik olmak üzere geçti. Yatırım ve uygulama gruplarında teknik görevler, yöneticilikler yaptım. Daha sonra da Sanayi Ticaret Bakanlığı'nın Ankara Teşkilatı'nda tüm Türkiye genelinde fizibilite yatırımlar ve teşvik uygulamaları ile ilgili Bir sürü çalışmanın içinde bulundum. Yaptığım çalışmalar bakanlıkça yayınlandı ve daha sonra 30 yıla yakın İstanbul'da öğretmenliğimi söylemedim, atladım. Öğretmenlik de yaptım. Kendi köyümde yaptım. İstanbul'da Sanayi Ticaret İl Müdürlüğü, Sanayi Ticaret Bakanlığı diye adlandırılan, zaman zaman ismi değiştirilen kurumda piyasa gözetim denetim görevi, şirket kuruluşları, kooperatif kuruluşları gibi, dernekler gibi buralarda resmi görevlerde bulundum. Tüzükleri onayladım. Zaman zaman denetimler yaptım. Şirketleri, dernekleri, yani konuya vakıf Trabzonspor için bu bilgilerini amasız, fakatsız aktarmaya hazır olan ve aktaran bir arkadaşınızım. Bunları aktarırken ben yönetim kurullarımızın iyi yaptığı her işte yanındayım. Ama bir hata görüyorsak bu hatayı da hatırlatmayı görev addediyorum ben. Bu görev nedendir? Trabzonspor'umuz şanlı tarihinin, başarılarının her alanda yürümesini istediğimiz içindir. Sahada, masada, kasada diye bir slogan oluştu. Bunun arkasındayız ve arkasında sürekli devam edeceğiz. Ben diğer arkadaşlarımızın anlattığı konulara girmeden Sayın Divan Başkanımızın, büyüğümüzün bir gene bana göre bir hata olarak adlandırdığım bir konuyu izah etmek istiyorum. Kusura bakmayın, bir su almam lazım. Arkadaşlar, tüzük, kanun, yönetmelik, anayasa, bunları görevimiz gereği denetim yapıyorsunuz, ceza keseceksiniz, mahkemede savunma yapacaksınız. Bu görevi yapmak durumunda olduğum için ben de hukukçu olmak zorunda da kaldım demeyeyim ama hukukçuyum. Ama avukat değilim, yanlış anlamayın. Açtığımız bütün davalar, yaptığımız hareketler hep Trabzonspor'a fayda sağlamıştır. Bunları arkadaşlarımız anlattı. Bundan sonra da aynı faydayı sağlayacaktır. Sayın Başkanımız Ertuğrul Doğan'a şimdiden başarılar diliyorum. Tüzüğümüzde olmayan hususlarda tüzüğümüzde yazar. Kanun geçerlidir. Bunu Sayın Divan Başkanımız da bilir. Tüzükte her şey yazmayabilir. Ama kanuna aykırı tüzük olmayacağı gibi olmayan hususlarda da kanunun geçerliliği vardır. Medeni kanundur, dernekler kanunudur. Şimdi buna bir de spor kanunu ilave edildi. Ve yürürlüğe giriş tarihi de Nisan ayı yanılmıyorsam. Biz gündeme madde ilavesi talebinde bulunmadık.
Bu böyle değerlendirilirken tüzüğümüzün belli maddesine atıf yaptı Sayın Divan Başkanımız. Doğrudur. Olağanüstü genel kurullarda gündeme madde ilave edilemez. Çünkü bunları fiilen yapan, fiilen genel kurullarda bakanlık görevliliği yapan bir arkadaşınız olarak çok iyi biliyorum. Ve bizim tüzüğümüzde olan bir hükümdür. Tüzüğümüze harfiyen uymak hepimizin görevidir. Ve delegenin, üyenin görev, yetki, sorumlulukları vardır. Sadece oy değildir bu. Ben bunlara dikkat ederek gündeme madde ilave edilemeyeceği hükmünü bildiğim için görüşülen gündemi bozmamak kaydıyla hesapların görüşülmesi, bilançonun hesapların görüşülmesi ve ibranın görüşülmesiyle ilgili bu şu anda görüşülüyor. Okundu bunlar. Bunlara engel teşkil etmeyecek şekilde bir önerinin dikkate almasını istedim. Ki bu binlerce genel kurulda yapılan ve binlerce genel kurulda uygulanan hem yasal hem teorik hem pratik bir uygulamadır. Bu pratik uygulamayı Sayın Divanımıza verilen bu önergenin yapılması gereken önergeyi okutmaktır. Okutmaktır. Bu yasal olarak sabittir. Tüzüğümüzde de sabittir. Ve önerge lehinde bir konuşma, aleyhinde de bir konuşma yaptırarak bu önergeyi oylatması ve salt çoğunlukla bu öneri kabul edilirse ne oluyor? Şu oluyor. Biz hesaplarını bilemediğimiz, tam anlayamadığımız bazı eksiklerin olduğu, olağanüstü genel kurulun kısa sürede yapılmış olması. Bir de artı bir şey söyleyeyim ben size. İbra maddeleri, hesapların görüşülmesi olağanüstü genel kurulların asli görevlerinden değildir. Olağanüstü genel kurullarda olağanüstü hususlar görüşülür. Yani yıllık olağan genel kurulların asli maddesi olan hesapların görüşülmesi, bilançonun okunması, ibra maddelerinin bu araya sıkıştırılması olması yasaya uyabilir ama etik değildir. Çünkü hesaplar yeterli anlaşılamıyor, yeterli olamıyor. Biz haksızlık etmek istemiyoruz. Ben ve arkadaşlarımız diyoruz ki bilanço ve kar zarar doğru dürüst bağımsız denetleme kuruluşları tarafından inceletelim bir komisyon marifetiyle. Ki bu komisyon incelemeyecek, sadece ön ayak olacak ve tarafsız bir şekilde incelettirecek. İncelenen bu raporu en geç Aralık ayına kadar diyoruz. Çünkü o ayda neyimiz var bizim? Yıllık olağan genel kurulumuz var. Orada gündeme alacağız ve vicdanımızın sesini dinleyerek, hesapları bilerek orada ibrayı veya hesapların kabulünü ya reddedeceğiz ya da kabul edeceğiz. Ama bu aşamada ben bunu almıyorum demek, arkadaş madem ki bu kadar inanmıyorsun red ver demektir. Genel kurulu yanlış yönlendirmektir. Ben vicdanıma şu anda danışarak bu oyu redde evet de diyecek durumda değilim. Arkadaşlarımız da aynı durumda değil. Ve gündeme madde ilavesi değildir bu arkadaşlar. Lütfen ben Sayın Divan Başkanımızı bu konuda yılların tecrübesine dayalı olarak, teori ve pratik içinde olarak bulunan bir arkadaşınız olarak Sayın Divan'ın bu ifadelerini düzelterek gereğini yapmasını saygılarımla arz ediyorum. Biz Büyük Trabzonspor'un gerçek anlamda daha büyük olması için demokratik katılımın olmasını istiyoruz. Fotosentezin gerçekleşmesini istiyoruz. Yani bir dar alana sıkışmış, dar alanda paslaşılan, parayı gösteren başkan olup giderken kulübü bir sürü borç batağına batırarak hiçbir hesap vermeden olağanüstü genel kurulda ibrayla doğru veya yanlış bu duruma düşürülmesini istemiyoruz. İstemediğimiz için yasayı ve tüzüğümüzü uygulamasını istiyoruz ve Sayın Divan Başkanı'nın da bu genel kurulda bizim Sayın Başkanımız kulüp Divan Kurulu Başkanı'dır. Ama buradaki görevi o değil. Buradaki görevi tarafsız davranıp, genel kurula karşı tarafsız davranıp bu genel kurulun sağlıklı bir şekilde sürmesi sağlamaktır. Elbette bazı şeylerde bir şey yapacak ama ben şunu son olarak söylüyorum. Eğer bu olay görüşülmezse mecburen mahkemeye gitmek zorunda kalacağız. Gitmeyelim mahkemeye. Arkadaşlar aramızda özgür irademizle bu konuları çözelim. Ben şimdi Sibel Suiçmez Hanım adını veriyorum. Yılların avukatıdır. Yılların tecrübeli insanıdır. Milletvekili adayıdır. Baro seçimlerinde, oda seçimlerinde, makine mühendisi odasında da ben görev yapıyorum. Buralarda bir kişi bile aday olsa sen aday olamazsın denmez. Tek kişi bile olsa o aday ayrı bir şekilde listede gösterilmez ama oya sunulmak üyenin eşitlik ilkesi adında ki maddesine, yani tüzüğümüzde de var bu madde, anayasada da var, medeni kanunda da var, spor kanununda da var. Buna uyulmasını önemli rica ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. En büyük Trabzonspor demeye gurbette de burada da gittiğimiz her yerde devam etmeyi istiyoruz. İnşallah hep böyle olacaktır. Hepinize saygılar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Tüzük hepimizin tüzüğü. Ben de burada Kongre Divan Başkanıyım. Madde 37. Genel Kurul